Bırak hadi, bu nasıl bir beat? Bir gün kralsın, bir gün varsın, bir gün yoksun, bazen tok.
Hi guys, I will learn C# today.
Bu nasıl bir gün? Bu yeni bir gün ve de bana neşe verebilecek bir gün. Her gün tekrar doğdum, bazen soğudum, kaçtım kendimden.
First we open our program.
Birden fazla yorucu olur, dertler artar, sorunu bulun. Kimler çözmüş ki bu sorunu? Bizler bulsak da bu soruyu göremiyoruz, çözemiyoruz. Birileri iki geri yürüyoruz hep. Kimler gelmiş geçmiş sırlar var hep hiç çözülemeyen. Dünden kalmış ne var acaba? Çok tebrikler bulup alana. Tam bir yapboz, hayat acımaz. Yoktur diyen bunu nasıl göremez? Tabi göremez, bakamadı hiç. Kafasını çevirip o yere gömer hep. Birden fazla bundan varsa artık yandık hep. İnsanlar insanlıktan çıkmış, bazen gördüm gerçekten sen yok. Zannetsen de gerçek böyle her yerde. Haykırsan inletsen de asla duymaz hiç kimse. Hep anlatsan zannetmem ben duysun kimse bir yerde. Peri beni nerelere götürüyor, veremedim ara bile bana bunu getiriyor. Geri geri gidiyorum arada bir sıkılınca adım atamadım aratara, hadi beni gelip al. Dere tepe koşuyorum ara sıra sıkılıp elime de bir kalem alıp açıyorum. Tepedere deli gibi yürüyorum gece gece kapa çene, hadi bunu hece hece edip gelip al. Neyi bilemedik acaba ve neyi göremedik, adım adım da gelemez edene geçmiş nerelere gelemedik acaba ve nerelere göremedik ve yanına varamadık hiç. Biri bana desin hadi bunun sonu nerelere var, neyin sonu, bunu bana soruyorsun ama derin düşünenin külü kalır geri meri geri kalan iyi değirmeni çevirmeli mi? Hadi beni bunu başa alıp okuyalım ya da bunu başa koyup okutalım, bu ne fayda? Hele bir de yolu kesenlere bir yol açın, atı bile yarım adım ileride yürüyor. Kutu gibi dolu kafa beni deli ediyor ve sonu bile bile geri adım atamadığımız uçuruma gidiyorsak aman uzak onu geri durun, yasak olan şeyler çok olur. Ya bir öne gel ya bir geri git ya da bana bırak hadi, bu nasıl bir beat? Bir gün kralsın, bir gün varsın, bir gün yoksun, bazen tok. Bu nasıl bir gün, bu yeni bir gün ve de bana neşe verebilecek bir gün. Her gün tekrar doğdum, bazen soğudum, kaçtım kendimden. Birden fazla yorucu olur, dertler artar, sorunu bulun. Kimler çözmüş ki bu sorunu? Bizler bulsak da bu soruyu göremiyoruz, çözemiyoruz. Birileri iki geri yürüyoruz hep. Kimler gelmiş geçmiş sırlar var hep hiç çözülemeyen.
First we add two text box, one button to
Dünden kalmış ne var acaba? Çok tebrikler bulup alana. Tam bir yapboz, hayat acımaz. Yoktur diyen bunu nasıl göremez?
the form.
Tabi göremez, bakamadı hiç. Kafasını çevirip o yere gömer hep. Birden fazla bundan varsa artık yandık hep. İnsanlar insanlıktan çıkmış, bazen gördüm gerçekten sen yok. Zannetsen de gerçek böyle her yerde. Haykırsan inletsen de asla duymaz hiç kimse. Hep anlatsan zannetmem ben duysun kimse bir yerde. Peri beni nerelere götürüyor, veremedim ara bile bana bunu getiriyor. Geri geri gidiyorum arada bir sıkılınca adım atamadım aratara, hadi beni gelip al.
We start typing our code by clicking on button.
Dere tepe koşuyorum ara sıra sıkılıp elime de bir kalem alıp açıyorum. Tepedere deli gibi yürüyorum gece gece kapa çene, hadi bunu hece hece edip gelip al. Neyi bilemedik acaba ve neyi göremedik, adım adım da gelemez edene geçmiş nerelere gelemedik acaba ve nerelere göremedik ve yanına varamadık hiç. Biri bana desin hadi bunun sonu nerelere var, neyin sonu, bunu bana soruyorsun ama derin düşünenin külü kalır geri meri geri kalan iyi değirmeni çevirmeli mi?
And we assign the values we get from text box.
Hadi bunu başa alıp okuyalım ya da bunu başa koyup okutalım, bu ne fayda? Hele bir de yolu kesenlere bir yol açın, atı bile yarım adım ileride yürüyor. Kutu gibi dolu kafa beni deli ediyor ve sonu bile bile geri adım atamadığımız uçuruma gidiyorsak aman uzak onu geri durun, yasak olan şeyler çok olur.
And multiply it and give it to message box load screen.
Göz gözü görmüyor.
And start.
Takipteler, ses etme, sus. Bir vakit donmuştu beynim. Düzlükteyken bitmiş seyrim. Göz gözü görmüyor, hep pus. Takipteler, ses etme, sus. Durma, git enerjini kus.
And finish.
Zaten çok soğuk etraf.